Hepinize merhaba gençler. Bugün Aydın Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu soruların 21'den başlayacağız. 30'a kadar olan kısmını çözeceğiz. Gelin soru 21'den başlayalım. Soru 21'de bize bir olasılık sorusu sorulmuş. Sorunun hikayesi şu şekilde. 288'den 311'e kadar olan sayıların rakamlarını tek tek kartlara yazıyoruz. Daha sonra bunları bir torbaya atıyoruz ve bu çekilen torbadan daha sonra bir top çekiyoruz. Çekilen bu topun üzerinde sıfır rakamını yazıyor olma olasılığı sorulmuş. Şimdi gelin önce olasılıkta paydamızı hesaplayalım. Bunun için şu soruyu sormamız lazım. Torbada kaç top var? Bunu hesaplayacağız gençler. Kaç top değil, kart var bu arada. Kaç kart var? Bunu hesaplayacağız. Bunun için şöyle yapalım. Kaç tane sayımız vardı bizim? 311'den 288'i çıkartırsak bulacağımız sonuç gençler 23 yapar. Buna bir de 1 eklememiz lazım. 24 sonucuna ulaştık. Burada şu kullandığım yöntemi bir anlatayım. Bir örüntüdeki terim sayısını bulurken örüntünün son sayısından örüntünün ilk sayısını çıkartıp bunu artış miktarına böleriz ve bulduğumuz sonuca 1 ekleriz gençler. Bu formülü ben sık sık kullanıyorum. Siz de tutun aklınızda. Dolayısıyla 24 tane sayımız vardı. Her birinin 3 rakamı olduğu için 3 ile çarparsak toplam 72 rakam olduğunu bulduk. Yani 72 tane kartımız var. Gelin şimdi payımızı bir inceleyelim. Sıfırların adedini bulacağız. Sıfır hangi sayılarda var? 290'da var. 300'de var. Daha sonra 301'den başlayıp 309'a kadar olan her sayıda birer tane sıfır var. Ve bir de 310 sayımızda var. Buradaki sıfırları sayalım. Şurada gördüğünüz gençler toplam 301'den 309'a kadar 3 tane sayı olduğu için ve her birinde bir adet sıfır olduğundan dolayı 9 adet burada sıfır var. 9, 10, 11, 12, 13 oldu toplamda. Dolayısıyla paydamızın da gençler 13 olduğunu bulduk. Cevap da buradan 13 bölü 72 yaptı. Cevabımız Bursa. Gelin şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, soru 22. Soru 22'de bir cep telefonu mağazasının Kasım ayı boyunca satışa sunulmuş olan 3 cep telefonu modeliyle ilgili grafikler verilmiş. Birincisi satış yapılmadan önceki cep telefonlarının sayısının dağılımı. İkincisi satış sonrası kalan telefonların dağılımı. Şimdi burada şu önemli. Bir ay boyunca 3 üründen de eşit miktarda satılmış. Ne görüyoruz bakın grafiklere baktığımızda? İkinci grafikte A ürününün bir parçası kalmamış. Demek ki satışlar sonunda A ürününden geriye Kalmamış gençler, yani 0 adet var. Şimdi burada şu önemli. A ürününden kaç tane satıldıysa B ve C'den de aynı miktarda satıldı. Şimdi buradan sonrasında bir de şurayı yorumlayalım. Bakınız C'nin açısı 120 derece, B'nin açısı 240 derece. Bu bana ne anlatıyor? Demek ki satışlar sonunda B ve C'den kalan miktarlar şu şekilde. B'den x adet kaldıysa, C'den x adet kaldıysa B'den 2x adet kalmış olmalı. Yani kalan miktarlar birbirinin iki katı olmalı. Bu detayları göz önünde bulundurup şıkları deneyeceğim. Şimdi hangisi olabilir sorularına ben genelde C'den başlarım. A ürününden başlayacağım. Bakınız A'dan 6 tane olduğunu görüyorum. A'nın tamamı bittiğine göre ben 6'şar tane sattım. O zaman C'den 6 satarsam 11'in 6'sı gider geriye 5 kalır. B'den 6 satarsam 16'nın 6'sı gider geriye 10 kalır. Bakın şurada bahsettiğim şartı sağladı mı? Kesinlikle sağladı. Bu durumda cevabımız Ceyhan çıkmış oldu gençler. Burada Ceyhan'dan başlama sebebim çünkü genelde gençler şıklardan gidildiğinde biraz zamandan tasarruf etme düşüncesiyle veya zamandan çalma düşüncesiyle C veya D'ye koyarlar cevabı. Siz de bu tarz sorularda C'den veya D'den başlayarak şansınıza bağlı olmak üzere tabii ki zaman kazanabilirsiniz. Tabii gelin bir de mesela D'yi deneyelim bakalım olacak mı? A'dan yine 6 tane var. Tamamı satıldı. C'den de 6 tane satarsam C'den geriye 12 telefondan 6 tane kalır. B'den 6 tane satarsam geriye 10 tane kalır. Bakınız birbirinin iki katı olmadı ve D cevabı olamaz zaten. Cevap Ceyhan idi. Bunu söylemiştik. Gelin şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, soru 23'te bir ustanın 2 kilogram ağırlığındaki hamuru her defasında iki eş parçaya ayırması hikayesinden bahsediliyor. Bu işlemin ardından diyor dördüncü adımdan sonra oluşan parçalardan birinin kilogram cinsinden kütlesi. Şimdi bu tarz sorularda size tavsiyem örüntü oluşturun gençler. Örüntünün birinci adımı, örüntünün ikinci adımı, üçüncü adımı diye oluşturunca zaten cevap çıkacak ortaya. Bir de genelde burada yapılan hata başlangıç adımını birinci adım saymak gibi bir durum oluşuyor ki bu da zaten soruya göre değişiyor. Ki burada ben başlangıcı alacağım. Önce benim elimde 2 kilogramlık bir hamur var. Bunu iki eş parçaya ayırınca yeni durumdaki hamurlardan bir tanesinin ağırlığı 1 kilogram olacaktır gençler. Sonra bir daha ikiye bölersek, yani şu hamuru, burası 1 kilogram, bakın şöyle 1 kilogram, 1 kilogram. Bunu bir daha iki eş parçaya bölersek bunlardan biri 1 bölü 2 kilogram olmuş olur. Hemen örüntüyü bir inceleyelim. Ha burada gerek yok. Zaten 4'e bir şey kalmadı ama hani varsayın ki size burada 4'ü değil 10. adımı sordu. O zaman ne yapardık? Bunu daha kolay yapmak adına şu an bu anlatımı yapıyorum. Bakın birinci adımda 2 üzeri 0.
İkinci adımda 2 üzeri eksi 1. Buradan örüntüyü şöyle yakaladım ben. Birinci adımda üs 0. İkinci adımda üs eksi 1. O zaman üçüncü adımda üs 2 üzeri eksi 2 olacak. Çünkü bakın 2 de üs 1. Üçüncü adımda üs 2. O zaman dördüncü adımda üs eksi 3 olacak gençler. Bakın dördüncü adımdaki bir adet küçük hamurun ağırlığını kilogram cinsinden bulduk. 2 üzeri eksi 3. Biliyorsunuz 2 üzeri eksi 3 sayısı da 1 bölü 8'e eşit. 1 bölü 8'i ondalık sayıya çevirmek için 125 ile genişletirsem bu da 125 bölü 1000 yapacaktır. Bunun da ondalık hali 0 tam 1000'de 125 olarak düşünülürse bunun çözümlenmiş hali B seçeneğinde karşımıza çıkıyor gençler. Gelin şimdi sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, soru 24. Burada bir tablo verilmiş. Bu tabloda şurayı dikkatli okursak alt alta veya yan yana olan ikili kutucukları seçerek çarpımlarını yapıyoruz. Bize soru şu: bu çarpımlardan kaç farklı tam sayı elde edilir diye sorulmuş. Şimdi bir tam sayı elde edeceğim. İki sonuçlar farklı olanları sayacağım. Şimdi önce şu sayıların gençler kökten kısmen çıkartalım ki çarpmamız daha kolay olsun. Tam sayı değil mi onu belirlemek daha kolay olsun. 2 kök 3, kök 5, kök 10, diğer taraf kök 3, daha sonra 3 kök 5, 2 kök 10, 2 kök 2, kök 2, sonra 6 kök 2, 5 kök 3, 3 kök 6 ve de kök 6 sayılar elimizde var. Şimdi burada tam sayı olması için biliyorsunuz kök içlerinin birbirini kökten kurtarması gerekecek. Buna dikkat ederek yapalım işlemimizi. Mesela şöyle bir seçim yapmam çok anlamsız olur. Bunu boşuna saymama bile gerek yok gençler. Ona dikkat edeceğim sayarken. Bakın şöyle olur 1, şöyle olur 2, şöyle olur 3. Daha sonra sırayla bakmaya devam ediyorum. Bakın şimdi şu hizayı deneyeceğim ki burası olmuyor. Bakın kök içleri farklı. Şu olmaz. Şurası da olmaz. Şimdi şurayı deniyorum. Bu da olmaz. Çünkü kök 2'ye kök 3 var. Kök 2'ye kök 6 var. Kök 2'ye kök 6 var. Bunları bulabildim. Şimdi yan olanları deneyelim sizle beraber. Yan yana bakalım biraz da. Bu tarz sorularda tavsiyem düzenli düşünün. Karışık değil. Düzenli gidin ki unutma sorunu yaşamayalım saymayı. Burada bakın 2 kök 3, kök 5, kök içleri aynı değil. Kök 5, kök 10 aynı değil. Kök 3, kök 5 aynı değil. Kök 5, kök 10, kök 3'leri aynı değil. Bakın şurası aynı. Şöyle şu ikisi de olur. Burası da aynı. Bir de ben şunu görüyorum gençler. Şimdi gelin bu adamların bir de şuna dikkat edeceğim. Sonuçları farklı demiş. Bizi yanıltmasın. Şuranın değeri 2 kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 6 yapar. Şuranın değeri kök 5 ile 3 kök 5'i çarparsak 15 yapar. Şuranın değeri 2 kök 10'la 2 kök 10'u çarparsak 20 yapar. Sonra şuranın değeri gençler 4 eder. Şuranın değeri 12 eder. Şuranın değeri 18 eder. Baktığımda birbirini tekrarlayan değerler görmüyorum. O yüzden sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet değer olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi gelin bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, soru 25. Soru 25'te bir grup arkadaş isimlerinin özelliklerine yararlanarak bir sayı üretme oyunu oynuyorlar. Bu oyunun kuralı şu. İsimlerini önce hecelere ayırıyorlar. İlk hecesindeki harf sayısı taban, ikincideki üs, üçüncüdeki taban, dördüncüdeki üs şeklinde hece sırasıyla en baştan soldan sayarak taban üst, taban üst şeklinde devam ederek gidiyor. Mesela bakın M, L, K 2 üzeri harf sayısı ilk hecenin 2. Bakın ikinci hecemizin harf sayısı 2. Bunu üste yazdık. Sonraki hecemiz 2 harfli, onu tabana yazdık. Sonra şu maddeyi de paragrafı da okuyacak olursanız sonra diyor eğer üçüncüden sonra hece yoksa onu sıradaki sayının üstünü de 0 kabul edin diye belirtmiş burayı da. O zaman bu gruptaki dördüncü kişinin numarası 11 olduğu bilindiğine göre hangisi gibi olabilir? Şimdi yine bakın bir olabilir sorusu. Gelin yine biz C'den başlayalım. Heceleri ayıralım. E, F, E, R. Şimdi bunun harf sayısı 1, harf sayısı 2, harf sayısı 1, harf sayısı 3. O zaman neydi? Birincisi taban, ikincisi üs, üçüncüsü taban, dördüncüsü üs. Bunların değeri de 1, 1. Bunları yan yana yazarsak 11 sonucuna ulaşmış olduk. Cevabımız da Ceyhan'a uygun oldu. Gelin şimdi bir sonraki soruya geçelim. Evet gençler, soru 26. Soru 26'da bildiğiniz gibi 11 milyon ağaç dikme kampanyası yapılmıştı ve bu kampanyaya uyarlanmış bir sorumuz var. Şurada bir çam ağacıyla ilgili bilgi verilmiş. Nedir bu bilgi? Bir çam ağacı saatte 2,5 kilogram karbondioksit emilimi yapıyor. Hemen bunu bir not alalım. Bir ağaç bir saatte 2,5 kilogram karbondioksit emilimi yapıyor. Aynı ağaç bu karbondioksit emilimine karşılık bir saatte 1,7 kilogramda oksijeni üretiyor. Tamam. Biz dikilen 11 milyon çam fidanının yetişkinliğe ermesi durumunda bir saatte yapacağı ortalama karbondioksit emilimi ve oksijen üretimi toplamının ton cinsinden bilimsel gösterimi nedir diye sorulmuş. Şimdi biz bir ağacın yaptığı emilimi biliyoruz. Biz 11 milyon adet ağaç diktik. O zaman 11 milyon bakın bu şekilde ifade edilebilir. Üreteceği oksijen miktarı ne olur ve emilim yapacağı karbondioksit miktarı ne olur gençler? Bunun için ağaç sayısıyla bir ağacın yaptığı işi çarparız.
Diğer taraftan oksijen için ise yine aynı mantıkla ağaç sayısıyla bir ağacın yaptığı işi çarparız. Şimdi gelin bu çarpımları yapalım. Ama yapmadan önce de şöyle bir şey yapalım gençler. Şu adamı 10 üzeri 5 kabul edip buradan artan 10 çarpanını 2,5'a vererek bunu 25 olarak yazalım. Aynı şeyi buraya da yapalım. 11 çarpı burayı 10 üzeri 5 alıp 1,7'yi 17 haline getirelim. Şimdi çarpmayı yaparken de burada biliyorsunuz çarpmanın birleşme özelliğinden dolayı önce 11 ile 25 çarparsak 275 yapar. Çarpı 10 üzeri 5. Burada da 11 ile 17'yi çarparsak 187 çarpı 10 üzeri 5 sonucuna ulaşırız. Bize bu iki sayının toplamı soruluyor gençler. Toplayalım. Neyi toplayacağız? 275 çarpı 10 üzeri 5 ile 187 çarpı 10 üzeri 5 sayılarını toplayacağız. Bu toplamayı yaparken de 10 üzeri 5 parantezine alırız. Şunu unutmayın, büyük üslü sayıları toplarken çok büyük ihtimalle ortak çarpan parantezine alma özelliğinden yararlanacağız. 10 üzeri 5'leri parantez dışına aldığımız için 275 ile 187'yi toplamamız gerekecek gençler. Bu toplam da 462 yapar çarpı 10 üzeri 5. Yalnız şu an sorumuzun birimi, bakın hep kilogramları şu an birbiriyle topladık. Burası kilogram. Bize ton olarak sorulduğu için kilogramı tona çevirmek için gençler 1000'e böleceğiz. Bölü 1000 dediğim anda artık burası birimimiz ton oldu gençler. Buradan bu 3 0 10 üzeri 3'ü bölersek şuradaki üssümüz artık 2 olarak kabul edilebilir. Ne oldu son durumda? 462 çarpı 10 üzeri 2 sonucuna ulaştık. Bunun da bilimsel gösterimini bulmak için sayımızı 100'e bölersek ve de 100 ile çarparsak şu kısmını 10 üzeri 4 sonucuna ulaşırız. Cevabımız Adana çıkmış olur. Gelin şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bu soruda da şehir içi halk otobüslerinin haftalık yaptıkları sefer sayıları ve taşıdıkları toplam yolcu sayısı verilmiş. Sefer başına düşen ortalama yolcu sayısı en fazla olan otobüs soruluyor bize. Bir seferi bulmak için toplam yolcu sayısını sefer sayısına böleriz. Bu da bize üstler aynı olduğu için şu şekilde öncelik değiştirip tabanları bölüp üstü dışarıya alırsak burası 5 üzeri 2'ye. Aynı işlemi hızlıca yaparsak burası 2 üzeri 5'e. Aynı işlemi hızlıca yaparsak burası 6 üzeri 2'ye. Aynı işlemi buraya uygularsak buranın sonucu da 3 üzeri 3 olacaktır. Bunları kıyaslamak için ufak sayılar olduğu için değerlerini bulalım. 25, 32, 36 ve de 27. Yolcu sayısı bir seferde en fazla olan otobüs burada gördüğünüz yani 303 numaralı otobüs olacak gençler.
Gelin şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, soru 28. Soru 28. Bir rafa uzunluğu belli olan, yüksekliği belli olan bir rafa kitaplar yerleştiriliyor. Kitaplar dik koymak şartıyla hangisi yerleştirilemez? Yerleşemeyecek olan kitabın uzunluğu, şöyle diyelim, kitabın uzunluğu büyük olmalı 14 santimetreden. Bakın genelde sorumuzda köklü sayılar var. Biz de daha kolay yorumlamak için büyük olacak kök 196'dan diye düşünelim. Alalım bunu kök içerisine. 5 kere 5 25, 6 ile çarparsak bu kök 150 olur ve kök 196'dan küçük olduğu için yerleşir. 3 kök 9, burada şöyle yapalım. 3 çarpı kök 9 da 3'e eşit olduğu için 9 yapar. 9 zaten 14'ten küçük, bu da yerleşir. 6 kök 5 sayısı 6 kere 6 36, 5 ile çarparsam 180. Kök 180 sayısı yine kök 196'dan küçük olduğu için bu da yerleşir. Cevabımız bundan dolayı Denizli olarak ortaya çıkar. Gelin şimdi bir sonraki soruya geçelim gençler. Evet gençler, 29. soruda bir piramitten bahsedilmiş. Düzgün dört yüzlüden bahsedilmiş. Bu piramidin yüzlerine 3, 11, 5 ve 7 sayıları yazılmış. Daha sonra bu piramit kapatılıp havaya atıldığında görünen 300'deki sayıların toplamının asal olma olasılığı ne olduğu soruluyor bize. Şimdi bu soruyu daha kolay yorumlayabilmek için gelin şuradan bir inceleyelim. Bakın burada gördüğünüz bize soruda verilen piramidin aynısı var. Bunu bir inceleyelim gençler. Yüzlerinde 3, 5, 7, 11 yazdığını görüyorsunuz. Ben soruyu şöyle çözeceğim. Şu 11'in taban olduğunu kabul edersek, yere temas eden yüzey olduğunu kabul edersek, kapattığımızda yan yüzeye bakın şurada gördüğünüz 5, 7 ve de 3 sayısının geldiğini görmüş oluruz. O yüzden tabanı belirlersek kalan yüzler taban dışındaki diğer 3 yüzey olmuş olacaktır. Bu mantıkla tabanı eğer 3 kabul edersek yanlarda görünen yüzeyler 5, 7, 11. Tabanı eğer 7 kabul edersek yanlarda görünen yüzeyler 3, 5, 11. Tabanı eğer 5 kabul edersek yanda görülen yüzeyler 3, 7, 11. Tabanı eğer 11 kabul edersek yanda görülen yüzeyler 11 dışındaki 3, 7 ve 5 olacaktır. Şimdi bunların toplamı 12, 23. Bunların toplamı 19. Bu üçünün toplamı 21. Bu üçünün toplamı ise 15 yapacaktır. Gördüğünüz gibi toplam 4 olası durum var. Bu 4 olası durumdan ikisi asal sayı. Bu da bize 1 bölü 2 cevabını verecektir gençler.
Gelin bir sonraki soruya geçelim. Evet, soru 30. Hayata yeni başlamış bir su ayısının boyu 5 üzeri eksi 6 metredir. Bu su ayı larvasının boyunun metre cinsinden bilimsel değeri nedir? Şimdi bakın, bilimsel gösterim demek gençler ondalık gösterim demektir. Bunu unutmayın. Yani bizim şu an görevimiz 5 üzeri eksi 6'yı, yani 1 bölü 5 üzeri 6'yı, yani bunun da değerini hesaplayacak olursak 1 bölü 5 üzeri 6'yı şöyle hesaplayalım. 5 üzeri 4 625, 5 üzeri 5 3125. Bir daha 5 ile çarparsak 15.625. Yani şu sayıyı ondalık gösterime çevirmemiz gerekecek. Tabii ki ben bunu işlem yaparak kullanmayacağım. Çünkü ben üslü sayıları ve üslü sayıların özelliklerini bu sene detaylıca öğrendiğim için şu özelliği kullanacağım. Şimdi ondalık gösterimlerin biliyorsunuz tabanları 10 veya 10'un kuvvetidir. O zaman bu adamı ondalık yapmak için 5 üzeri 6 olan, paydası 5 üzeri 6 olan bu kesri 2 üzeri 6 ile genişletirsem ne olur? Payımız 2 üzeri 6 bölü paydamız da 5 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 6 bölü şu işlemi yaparsak paydayı 10 üzeri 6'yı bulmuş oluruz. Bu da 2 üzeri 6'nın değeri 64 çarpı 10 üzeri 10 üzeri 6'yı yukarı alırsak 10 üzeri eksi 6 sayısına ulaşırız. Bu da bilimsel gösterime çevirirsek 6,4 çarpı sayımız bir basamak sola kaydı. Üstümüz o zaman bir küçülecek. 10 üzeri eksi 7'ye eşdeğer olmuş olacak. Cevabımız Ceyhan çıkmış oldu. Evet gençler, sıradaki 10 sorunun çözümünü tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalan soruların çözümünü de ilerleyen günlerde hazırlayıp yine kanalıma yüklemiş olacağım. Hepinize iyi günler dilerim.